Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlere Önce Kendin adlı yazmış olduğum yazımı sunmak istiyorum. Şu hayatta insan başkaları için var olmadan önce kendisi için var olmalıdır. Kendisi için yaşayıp kendisi için mutlu olmalıdır. Ve de kendisi için ölmelidir. Ondan sonra başkaları için var olup yaşamayı göze almalıdır. Zira senden başka bir tane daha sen yok şu hayatta. Onun için kendinin değerini çok iyi bilmelisin. Ve bunu hiçbir zaman unutmamalısın. İçinde yaşadığın hayatın imkansızlıklarına, çaresizliklerine, eksiklerine, elinden getiremediklerine ve ulaşamadığın güzelliklere bakarak sakın ola kendini hor, küçük ve de işe yaramaz görme. Zira kendini bu şekilde görmen kendine edeceğin yazıkların en büyüğü olacaktır. Ve yine aynı şekilde içinde bulunduğun gücün, imkanın ve varlığın cazibesine kapılıp kendini büyük, üstün, kibirli, vazgeçilmez ve yenilmez görme. Çünkü yaşantılarımız itibariyle hepimiz aynı olmayabiliriz. Fakat hepimiz eşitiz. Hepimiz insanız ve hepimizin yaratılış gayesi aynıdır. Sadece her hayat farklı bir sınav ve senaryo olup bu senaryoda hepimizin rolleri farklıdır. Önemli olan burada bizlere düşen rolleri gereğince yerine getirebilmektir. Takma sen fazla, varlığıyla veya yokluğuyla, yaşadığın veya yaşıyor olduğun hayata. Sonuçta hepimizin menzili aynı. Aynı zamanda her şey bizlerin tercihine bağlı olmadığından birçok şey bizim seçimimizin dışında var olur ve gelişir. Sen bulamazsın onları fakat onlar gelip seni bulur. Ve onlara engel olmak veya onları bizlerin oldurmaya çalışması ise nafile bir uğraş olmaktan öteye geçmeyecektir. Konuşmamı kısa bir dipnotla bitirmek isterim. Hep düşlerde yaşarız. Oysa elimizdedir ama elimizi yine kendimiz bağlarız. Kendimiz koyarız engelleri. Huzursuzluğu ve kötülüğü yaratarak huzuru ve iyiyi düşlerde yaşar hale geliriz. O düşlerin gerçeğe dönüşmesi ümidiyle hoşça kalın. Görüşmek dileğiyle.